Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Bıraktı, usta kaldı eşek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettebe'u ma tetlu şeyatinu ala mülki Süleyman. Ve ma kefere Süleyman velakinne şeyatine keferu yuallimûnen nâses sihr. Ve ma unzile alel melekeyni bibabile Harut ve Marut. Ve ma yuallimâni min ahadin hatta yekûle innemâ nahnu fitnetun felâ tekfur. İlâ ahire. Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu rijsun min ameli şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahu azim. Evet, konumuz batıl inanışlardan sihir, büyü diyeceğiz ama batıl inanış olup da neresi batıl diyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de sihirden bahsediyor, var olduğundan bahsediyor. Batıl değil, yani var fakat İslam'da hükmü yok. Kaldırılmış, lanetlenmiş bir konu. İlk okuduğum ayet-i kerime Bakara suresi 102. ayet-i kerime. Vettebe'û mâ tetlu şeyâtîn diye başlayan ayet-i kerime. Vettebe'û, onlar ittiba ettiler, uydular. Mâ tetlu şeyâtîn, şeytanların sözlerine. Ne konusunda? Alâ mülkü Süleyman, Süleyman'ın mülkü konusunda. Onlar tuttular Süleyman'ın mülküne dair şeytanların uydurduğu şeylerin ardına düştüler. Efsun ve efsane kitaplarının ardına düştüler. Yani bugünkü Tevrat değil de onların Yahudilerin kendilerinde bulunan Talmud mu diyorlar, başka bir şey diyorlar ona. Başka bir ismi var onun.
Kendi yazdıkları kitap.
Kendi yazdıklarında Orada Süleyman Aleyhisselam'ın sihirle mülkü ele geçirdiğini, sihirle cinleri hükmettiğini, sihirle insanları hükmettiğini, sihirle hayvanları hükmettiğini söylüyorlar.
Evet.
Ve her şeyi sihirle ele geçirdiğini söylüyorlar. Süleyman'ın peygamber olduğunu kabul etmiyorlar. Allah-u Teala da bunu söylüyor. Şeytanların sözlerinin ardına düştüler. Halbuki Süleyman hiçbir zaman kafir olmadı. Ve mâ kefere Süleymanu. Süleyman Aleyhisselam hiçbir zaman kafir olmadı. Lakin o şeytanlar kafirdiler.
O uyduranlar, şeytanlar kafirdiler. İnsanlara sihri öğretiyorlar ve Babil'deki Harut ve Marut adlarındaki iki meleğe indirilen sihir ilmini elde edip halka öğretiyorlardı. Yani o şeytanlar insanlara sihir öğretiyorlar. Nereden almışlar bu sihri de? Babil'de Allah-u Teala'nın gönderdiği iki tane melek, Harut ismi ve Marut ismindeki melekleri oradaki Babil şehrine göndermiş. Orada insanlara o iki melek sihir öğretiyorlardı. İşte onlardan öğrendikleri, o iki melekten öğrendikleri ve kendilerini uydurdukları sihirleri insanlara öğretiyorlar. Kimler? O şeytanlar. O iki melek ise şöyle derlerdi. Biz ancak bir imtihan için gönderildik. Sakın sihir yapmayı caiz görüp de kafir olmayın. Sihir yapmayı caiz görüp kafir olmayın demedikçe kimseye bir şey öğretmezlerdi. İşte onlardan kişi ile zevcesinin arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. O iki melekten. Fakat Allah'ın izni olmadıkça bununla kimseye zarar veremezlerdi. Veremezler. Kendilerine zarar verecek, faydası olmayacak bir şey öğreniyorlardı. Andolsun ki onlar Allah'ın kitabı yerine sihri tercih eden kimsenin ahirette hiçbir nasibi olmadığını biliyorlardı. Yani bilmeleri gerekir demek istiyor. Vicdanlarını sattıkları o şeyin ne çirkin bir şey olduğunu keşke bilselerdi. Süleyman Aleyhisselam'ın mülkünde fitne zuhur ettiği zaman hükümdarlığı ve devleti bir süre elinden çıkmış, insan ve cin şeytanları pek azıtmış, dinsizlik çok ileri gitmişti. İşte vahiy kaynağından uzak olan bu şeytanlar meydana gelen ve gelecek olan olaylar hakkında kulak hırsızlığı ile bir takım bilgiler edinirler ve bu bilginlerin her birine yüzlerce yalan ve pislik karıştırarak gizli gizli yaymaya çalışırlardı. Bu işlere alet etmek için kahinleri seçerler ve onlara çeşitli telkinlerde bulunurlardı. Derken bu kahinler bu bilgileri kaleme aldılar ve kitaplar yazdılar. Nihayet Allahu Teala'nın izni ve yardımı ile Süleyman Aleyhisselam bunları mağlup etti. Tam anlamıyla kendisine bağlı olarak bir takım hizmetlerde kullandı ve o zaman bütün bu kitapları toplatarak tahtının altında bir mahzene kapattı. Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından bir süre sonra hakikati bilen alimler de kalmayınca Şeytanlardan insan suretinde biri çıkıp ey insanlar bilmiş olun ki Süleyman bin Davud bir peygamber değil de bir sihirbaz idi. Cinleri, şeytanları, rüzgarları hep sihirle büyüler ve kullanırdı. O neye erdiyse hep sihir bilgisi sayesinde erdi. İnanmazsanız sakladığı kitapları bulur, anlarsınız dedi ve kitapların saklı olduğu yeri gösterdi. Orayı açtılar. Gerçekten de birçok sihirli ve efsane kitabı çıkardılar. Bunun üzerine Süleyman sihirbaz imiş, hükümetini sihir ile idare edermiş diye yalan ve iftiralar yayılmaya başladılar. Gördüğünüz gibi Süleyman Aleyhisselam'da böyle bir şey yok. Süleyman Aleyhisselam o sihirbazlık yapanların kitaplarını topluyor. Halbuki yaksaydı daha güzel olurdu. Yakmadı. Ne yaptı? Tahtının altında bir mahzene kapattı, kilitledi. Benden başka kimse açamasın diye. Ama Süleyman Aleyhisselam öldükten sonra şeytan aleyhillâne insan kılığına girip insanları, Yahudileri yeniden kandırdı. <clears throat> Ve o sihir yazılan kitapları çıkarttırdı onlara. <clears throat> Evet. Şimdi konumuz bununla ilgili. Maide suresi 90. ayet-i kerime. Ey iman edenler! Aklı örten içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Burada açıklanması gereken içkiden, hamrdan maksat sarhoşluk veren içki. Sarhoşluk veren içki demekten maksat ne? Mesela üzüm suyu içersin, sarhoşluk vermez. Ama onu mayalandırır, ekşi hale getirir, ondan sonra içersen, alkollendirirsen o içki haline gelmiş olur. İnsanın aklını örter, alkollü olduğu için. <clears throat> Kumar, bildiğimiz kumar oynamak. Dikili taşlar. Bu dikili taşlardan maksat da insan suretinde olsun, hayvan suretinde olsun, başka suretlerde olsun dikilmiş insanların da o taşlara ibadet maksadıyla taptıkları taşlar.
Heykel gibi.
He? Heykeller. Ama bazıları heykel ama insan, mesela bizim bildiğimiz heykel insan suretinde.
Atatürk'ün
Mesela o heykel. Mesela tamam mı? Ama Bugün Göbekli Tepe'de bulunan taşları gördünüz değil mi?
O Tanrı'ya
Üzerinde hayvan resimleri, figürleri var. Ama yaptıkları taşlar insan suratından, boyundan büyük ve insana da benziyor gibi yani. Bundan 12 bin yıl önce yapılmış mesela.
Allah onları oraya gömmüş.
He, Allah gömmemiş. Kendileri gömmüşler. Allah tarafından kalplerine doğan bir şeyle oraya gömmüşler kendi şeylerini. Şimdi dikili taşlar. İşte dikili taşlar onlar yani. Kabe'de de Lat, Menat, Uzza vardı. O taşlar vardı. Onların isimlerini verdikleri taşlar vardı. O taşlara adaklar adıyorlardı. Putlara. Hem ibadet ediyorlar hem de o putlara verdikleri yiyecekleri kendileri de yiyorlardı. Kendileri alıyorlardı önlerinden.
Çünkü putlar yemiyor.
Ha, taş yer mi? Evet. Ve fal okları. Fal oku da şu demek. Aklıma gelen ilk şey Abdülmuttalib'in rüyasında oğlunu kurban etmesi.
İbrahim.
Hayır. Abdullah'ı. Peygamber Efendimiz'in.
Değil mi hocam?
He?
Kurra meselesi değil mi?
Kur'an meselesi.
Abdullah
O şey değil, fal değil ki. Fal oku.
Ok diyor ya.
Bak fal oku.
Fal oku.
İşte o demek.
Fal oklarını anlatıyor.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bu fal oklarında bu fal oklarının içine bizim bugünkü şey de girer yani. Milli piyango diyorsun ya. Loto, toto var ya, onlar da girer. Ama o günkü dönemde
Tamam da yani o kurra meselesi hani Hazreti develer mi o yoksa
nasıl yapıyor onu?
Efendim?
Onu nasıl yapıyor?
Kura yapıyorlar.
Nasıl kura yapıyor ama?
Çekiyor. O çekiyor.
Nereden çekiyor? İşte oklardan çekiyor.
Oklardan çekiyor ama yani o şey o kurra Allah-u Teala caiz kılmış.
Hayır, caiz kılmamış. Onu caiz kılmamış.
Caiz hocam.
Hayır.
Yok yok, caiz değildi.
O fal okları, Kabe'de çekilen o fal okları caiz değil.
Fal oku başka ama kurra başka.
Caiz değil.
Yok fazla, ben kurra demiyorum ben de. O fal okları o şekilde çekiyorsun, içinde ne yazıyor?
Ama o
İçinde ne yazıyorsa onu uyguluyorsun.
Durmadan da Abdullah çıkıyordu.
İşte Abdülmuttalip de onu yaptı.
Peygamberimizin babası Abdullah çıkıyordu.
Abdullah da onu yaptı. Tamam mı? Nasıl yaptı ama ilk önce?
Sen dedin Bas haram.
Bilmiyor. Bilmiyor.
Basa giriyorsun.
Dinle. Dinle. Abdülmuttalip O Kabe'deki kahine gitti.
karşılıklı olursa.
Dedi ki böyle böyle ben bir rüya görüyorum. Ne yapmam lazım?
Dedi ki bu konuda benim bilgim yok. Ta Şam taraflarında bir kahin var, ona git. Ona git, o sana dedi yol gösterir. Abdülmuttalip gitti ona, buldu kahini. Bir kadın da o da. Gitti, durumu anlattı. Böyle böyle dedi. Ben dedi oğlumu dedi feda etmek, en sevdiğim oğlum dedi. Oğlumu feda etmek istemiyorum. Dedi ki sizin dedi orada Kabe'nizde yani put şeyinizde, evinizde nasıl dedi şey yapıyorsunuz, kura çekiyorsunuz? İşte orada bizim oklar var, fal oklarımız var. Onlara isim yazıyoruz veya bir şey yazıyoruz. Hangisini çıkarsa çektiysek onu kabul ediyoruz. Tamam mı? O şekilde yapacaksınız. Yalnız okların üzerine birisine Abdullah yazacaksın, diğerlerine deve yazacaksın. Her deve çıktığında onar onar artıracaksın. Oğlun çıktığında o zaman dedi
Kaç deve olursa onu ve şey yapacak.
oğlun çıktığında deve çıkana kadar artıracaksın develeri. Hep onar onar artıracaksın ama. Şimdi bir tane kaç tane ok varsa, kaç tane ok var diyelim ki 12 tane ok var. Farz-ı muhal. Bir tanesine Abdullah yazdı, diğerlerine deve yazdı. Öyle olduğu halde yani 11 tane çıkması gerekirken, tamam mı? Develerden bir tanesi çıkabilir değil mi? Bir tane Abdullah yazdı, yazdılar oraya oklara. Ve ondan sonra karıştırdı oradaki kahin okları, çekti Abdülmuttalip. Abdullah çıktı. 10 tane deve artırdı. 10. Bir daha çekti. Yine Abdullah çıktı. 12 tane okun içinde. Bir daha çekti. Bir daha çekti. Tam 10. da Abdullah çıktı. Develer de 100 taneye çıkmıştı. 10. da develere çıktı. 10. da tamam dedi Abdülmuttalip. 100 tane deve kurban kesti. Bu şekilde.
Evet, ben okudum.
100 tane deve kurban kesti. Mekke halkı ete doydu.
Oldu evet.
Etraftan et yemeye geldiler de. Etraftaki kabilelerden. Şimdi işte fal okları onlar. Yani ne arıyorsun? Şans arıyorsun.
Bir şey hocam.
Tamam mı? İşte bunlar şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz diyor Allahu Teala. Hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Gale dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim düğüm yapar sonra onu üflerse sihir yapmış olur. Kim sihir yaparsa şirk koşmuş olur. Kim de kendisini koruması için nazarlık ve benzeri bazı şeyler takarsa o taktığı şeyin korumasına havale edilir.
Şuraya bir mavi boncuk takıyorsun. Allah muhafaza.
Haram, haram değil mi hocam bu?
Haram işte bak, şirk.
İşte en çok onu
Sen Allah'tan beklemiyorsun da o mavi boncuktan bekliyorsun.
Candan bekle.
Onu en çok Fenerbahçeliler takıyor hocam.
Ya Allah muhafaza. Evet.
Ne diyor ya?
Demek ki bir ağaca gidip çaput bağlamak, bir boncuk takmak, tamam mı?
Kafaya şey Kafa kırık Düşecek.
Bir şeyi bir şeylerden beklemek. Allah muhafaza.
Nereden bekliyorlar hocam?
He? Yani o mavi boncuğa
Bizim köyde de vardı. Dilek ağacı derlerdi. Herkes oraya
Yanlış işte.
Her yerde var artık ya.
Her tarafta var. Gider asarlardı bir şeyler.
Şeytanın işi işte o.
Bizim orada öyle bir şey olsa ben ağacı keserim.
Şeytanın işi.
Türklere mahsus bir şey bu hocam.
Ağacı kes de aslanlar
Hemen keserim.
Türklere mahsus.
Türklerin şamanizmine mahsus bir şey.
Yok da ağacı nasıl
Evet, Türklere oradan okudum.
Şamanizmine mahsus bir şey.
Allah razı olsun.
Nasıl yetişip de kesecek?
Onu da yok dememişler.
Evet. Fakat İslam bunu kaldırdı.
Balta sende büyük nasıl kesecek?
İslam, bir dakika lütfen, hoca konuşuyor. İslam bu dilek ağaçlarını ve nazarlıkları, boncukları kaldırdı. Fakat yine günümüzde hala o eski adetlerini devam ettiren insanlar var. İnandıkları halde, Allah'a inandıkları halde adam gidiyor, Hristiyanlardan görmüş. İslam, Müslüman türbesine gidiyor, türbede mum yakıyor. Ya Hristiyan adeti bu. Komşusundan görmüş. Hristiyanların yaptığı, komşusu Hristiyandı. Görmüş ondan. O da gidiyor, ben de diyor türbede yakayım. Bak. Sen Hristiyan adetini İslam'a sokmuş oluyorsun o zaman. Allah muhafaza. Anlaşıldı mı konu? Konu anlaşıldı. Şimdi gelelim soruya. Büyü ve sihirden korunmak için ne yapmalıdır? İslam dini büyük günahlar arasında saydığı sihri şiddetle yasaklamış. Kur'an-ı Kerim'de sihir yapanların ahiretten nasibi olmadığı ve bunu yapanların şerrinden Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanmıştır. Nasıl? Felak ve Nas surelerinde. Kul e'udhu bi rabbil felak, kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Orada var ya. Min şerril vesvasil hannas. Evet, bu iki sure bundan sakınmak için indirilmiş. Peygamber Efendimiz'e büyü yapıldı, sihir yapıldı ve Medine yakınlarında bir kuyuya atıldı. Sihir Peygamber Efendimiz'e tuttu, büyü tuttu yani hastalandı, rahatsızlandı. Cebrail Aleyhisselam geldi Peygamber Efendimiz'e. Ya Resulallah, size büyü yapıldı, Yahudiler size büyü yaptı. Şu kuyunun içine atıldı, taşın altına kondu dedi.
Yalnız dedi kimseye söyleme, güvendiğim bir kimseye söyle, o gidip alsın gelsin kimse görmeden. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi çağırdı. Ya Ali, kimseye görünmeden, kimseye gözükmeden, kimseye söylemeden git şu kuyunun, şurada şu kuyunun dibinde taşın altında bağlı ipler var. Domuz kılına bağlanmış, domuz kılından bağlı şeyler var. Onları getir buraya dedi. Hazreti Ali Efendimiz gitti. Hakikaten kuyuya indi. Su yok kuyuda, kurumuş. O taşın altından o büyü yapılmış domuz kılından iki tane kılı aldı. Geldi Peygamber Efendimiz'e getirdi. Cebrail Aleyhisselam da Kul eûzü bi rabbil felak ve Kul eûzü bi rabbin nas surelerini indirdi. Getirdi Allahu Teala'dan. Her düğümde bir ayet. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Bir tane düğüm çözerken Kul eûzü bi rabbil felak dedi, bir düğüm çözdü. Min şerri ma halak dedi, bir düğüm çözdü. Ve min şerri gâsikin izâ vekab dedi, bir düğüm çözdü. Ve min şerri nefesâti fil ukad dedi, bir düğüm çözdü. Ve min şerri hasidin izâ hased dedi, bir düğüm çözdü. Ondan sonra bir tane düğüm şey bitti, kıl bitti, onu koydu kenara. Diğerine geçti. Kul eûzü bi rabbin nas dedi, bir düğüm çözdü. Melikin nas dedi, bir düğüm çözdü. İlahin nas, bu şekilde düğümleri çöze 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 o kıllardaki düğümleri çöze çöze bu iki sureyi okudu, koydu ve üzerine üfledi. O iki kılı da yaktı. Ve Peygamber Efendimiz kurtuldu. O büyüden, o sihirden. Evet. İşte bunu yapanların şerrinden Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanıyor. Nerede? Felak suresinde. Hazreti Peygamber Efendimiz sihir yapmayı yedi büyük günah arasında saymıştır. Cahiliye devrinde sihir, büyü çok yaygındı. Cincilik, kahinlik, yıldızlardan hüküm çıkarmak, fal oklarına başvurmak, iplere düğüm atıp üflemek gibi işlemler yapılırdı. Müşrikler bu durumun da etkisiyle işi Kur'an'ın bir sihir eseri olduğunu ileri sürmeye kadar vardırmışlardı. Allahu Teala okuduğum ayet-i kerimede sihrin vettebu mâ tetlu şeyâtînu alâ mülkü Süleyman ayet-i kerimesinde böyle olmadığını belirtiyor. Büyücülerin her şeyi bildiği, başaramayacakları şeylerin bulunmadığı şeklindeki inançlar İslam'a aykırıdır. Bu yüzden bazı Müslüman bilginler gerçekliği bulunmayan bir aldatmaca ve safsata olduğu gerekçesiyle büyünün gerçekliğini de reddetmişler bazıları, bazı alimler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de gördüğünüz gibi sihir olduğunu söylüyor.
Sihre ve büyüye karşı en etkili çözüm Allah'a sığınmak ve ona güvenmektir. Ve abdestli gezmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin şerrinden Allah'a sığınarak sürekli Falak ve Nas sureleriyle Ayetel Kürsi'yi okumuştur. Bir daha söyle hocam. Bir daha söyle.
Hala
Biraz bir
Falak ve Nas sureleriyle
Evet.
ayeti.
Ayetül
ve Ayetel Kürsü'yü Peygamber Efendimiz çok okumuş.
Yola giderken mesela 7 sefer okuyor.
Evet. Ayrıca torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh nazar, büyü ve benzeri olumsuzluklardan korumak için de şu duayı yapmıştır. Burada Türkçesi var. Her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım buyurmuş Peygamber Efendimiz. Buhari, Ahadisül Enbiya bahsi 10. İbn-i Mace'de tıp bahsi 36'da bu şekilde rivayet edilmiş. Bunun yanında sihre maruz kaldığı düşünen bir kimsenin şifayı Allah'tan umarak güvendiği insanlara müracaatla kendisine Kur'an okutması ve dua ettirmesine bir sakınca yoktur. Din İşleri Yüksek Kurulu, Diyanet'in Din İşleri Yüksek Kurulu 28 Eylül 1979 tarih ve 1883 sayılı kararında Cenab-ı Hak'tan şifa umarak hastalara Kur'an-ı Kerim ve şifa ile ilgili dualar okumanın caiz, halkı kandırmak ve gayipten haber vermek amacıyla üfürükçülük yapmanın ise dinen yasak olduğunu belirtmiştir diyor. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. İnşallah haftaya başka konuyla devam ederiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.